Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'de Mesazır kasabasındayız değerli dostlarımız. Burası Yağlar şehri değerli dostlarımız. Çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Şücaet Guliyev'in bu güzel mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 055 422 39 21'den buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Yağlar şehri sizler için en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuşlar değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Yağlar şehri mağazamızı en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Burası Mesazır kasabası değerli dostlarımız. Sizlere Yağlar şehrini sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Sizlere çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Şücaet Guliyev'in bu güzel yağ değişim mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 055 422 39 21'den buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Yağlar şehri diyoruz. Gerçekten burada her türlü yağı bulabilirsiniz. Aynı zamanda her türlü ince, kalın, orta nasıl isterseniz değerli dostlarımız. Gerçekten Mesazır kasabasında sizlerin en önemli yağ değişim merkezlerinden bir tanesini sizlere tanıtmış olacağız. Değerli dostlarımız, şimdi ne yapıyoruz? Yağlar şehri olan bu güzel mağazayı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz. Değerli dostlarımız, şiddetle sizleri bu güzel yağ değişim merkezine bekliyoruz. Değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Yağlar şehri Mesazır kasabasında otomobil yağ değişim merkezini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın şu anda mutluluğunu, keyfini yaşıyoruz. Değerli dostlarımız, gerçekten her türlü yağ çeşidini buradan temin edebilirsiniz. Değerli dostlarımız, gördüğünüz gibi burası aynı zamanda 3 bölümden oluşuyor değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi her türlü burada arabalarınızın ihtiyaçlarını buradan giderebilirsiniz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi her türlü yağ çeşidini buradan temin edebiliyorsunuz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz burada Helix markalarımız, aynı zamanda gördüğünüz gibi her türlü yağ markalarını buradan aynı zamanda Arabalarınıza ve de her numaralı yağları buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi burada yağ çeşidi olarak burasını aynı zamanda ne diyoruz? Yağlar şehri diyoruz. Her türlü yağı bulacağınız için buraya biz yağlar şehri diyoruz ve de her türlü numaradaki yağları da buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi her türlü yağ çeşidini buradan hem marka olarak hem de yağın inceliğini, kalınlığını da buradan arabanızın her türlü yağ ihtiyacını buradan temin edebilirsiniz. Ustalarımız sizi bekliyor yağ değişimi yapmak için. Aynı zamanda burada efendim, evet,
Nə maşın oldu, hər cür maşın yağı dəyişilir yəni ki, professional.
her türlü maşının yağı değişilir.
Bəli, bəli, nə maşın oldu?
Seni tanıyalım.
Bayraməli.
Bayram Ali, çok teşekkür ederim.
Usta Bayraməli.
Sağ olasın, var olasın.
Çox sağ olun, usta sağ olun.
Eyvallah.
Gözləyirik.
Ne güzelsin maşallah. Tebrik ediyorum seni. Evet değerli dostlar, gerçekten burası yağlar şehri aynı zamanda. Burada her türlü yağ ürünlerini buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz her modelde, her aynı zamanda numarada incelikleri ve kalınlıkları olarak da burada sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Secaat Guliyev'in bu güzel aynı zamanda mekanına sizleri şiddetle tavsiye ediyoruz. Sizleri bu mekana bekliyoruz değerli dostlarımız. Evet, yine burada her türlü yağ ürünlerini görüyorsunuz. Yağlar şehri diyoruz ya, her türlü yağı buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi her türlü yağ ürünlerini buradan temin etmenin şu anda gelip burayı görmeniz lazım. Gelip buradan aynı zamanda arabalarınızın zamanı geçmiş yağlarını değiştirip yine Secaat Guliyev'in bu güzel hizmeti sizlere en güzel bir şekilde sunuyorlar değerli dostlarımız. Ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki yağlar şehri olan bu güzel yağ değişim mağazasında kalın değerli dostlarım. Mesazır kasabasında böylesine geniş çapta, böylesine geniş miktarda, böylesine güzel bir mekanı sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, yine yağlar şehri olan mağazamız sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten yağlar şehri diyoruz. Hakikaten böylesine güzel hizmeti sizlere Mesazır kasabasında Bu bölgede her türlü yağ değişimini yapan bu güzel mağazayı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Şimdi elemanı bir tanıyalım. Elmir Bey değil mi?
Salam sayın izləyicilərimiz, mən Elmir Usta. Bütün avtomobillərin Mercedes, Nissan, Toyota, Land Rover, Lexus hər bir növ maşınların benzin filtrləri, hava filtrləri, yağ filtrləri, ehtiyat hissələri, sveçaları, babinləri, bütün ehtiyat hissələrimizdən ibarət olan bu zapças mağazinimizdir. Hər bir növ zapçası buradan əldə edə bilərsiniz. Şotkalardır, şaravoylardır, babinlərdir, bütün hər bir şey mövcuddur. Mən indi
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın Elmir kardeşim. Allah razı olsun. Şehri sizlere en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde hizmet sunuyorlar. En son ne diyoruz? Sevgiyle kalalım, hoşça kalalım. Her daim nerede kalalım? Elbette ki Yağlar şehrinde kalalım değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, şimdi yine bir maşınımız gelmiş. Burada Yağlar şehrinde buranın aynı zamanda değişimini yapıyorlar. Merhaba canım. Merhaba kardeşim.
Salam, salam.
Nasılsın, iyisin?
Sağlıq, gözəllik, salamatçılıqdır.
Cansınız. Güzel kardeşim. Şu anki yapmış olduğunuz işlem nelerdir?
Şu an sürətlər qutusunun yağını dəyişirik.
Ne güzel.
Nissan'ın. Aha.
Evet. Buradaki yapmış olduğunuz işlemler nelerdir?
Bu bütün maşınların karovka yağları dəyişməsi, motor yağlarının dəyişməyi və slesar işləri, bütün yağlarda mövcud olan yerimizdir. Yəni yağları çəkə bilərsiniz. Hər növ yağlarımız var bütün maşınlara. Çəkdə yağlar da çək.
Müşterileriniz aynı zamanda hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Sağ ol.
Sağ olsun, var olsun aynı zamanda. Her zaman bekleriz. Yine burada elemanlarımız ne yapıyorlar? Burada yine çalışmalarını devam ettiriyorlar. Tebrik ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz aynı zamanda.
Çox sağ ol.
Evet.
Əlin qolun var olsun.
Eyvallah. Sağ olasın, var olasın.
Sağ ol, sağ ol.
Kolaylıklar diliyorum ustam. Eyvallah. Eyvallah. Gördüğünüz gibi Yağlar şehrinde böyle maşinler geliyor. Buradaki yağ değişimlerini en güzel bir şekilde yapıyorlar. Evet, ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Elbette ki Yağlar şehrinde kalın. Bu güzel dostlarda kalın. Değerli dostlarımız. Evet, görüyorsunuz böyle yağlarımızı aynı zamanda şimdi temizlikleri yapılıyor ve az sonra da yağ değişimi gerçekleşecek değil mi güzel insan? Bəli, bəli. Görüşmek üzere.
Her türlü yağı buradan gelip hem model olarak hem kalite olarak hem de aynı zamanda yağların numarasını da buradan işte 1040, işte 540, 50 numara, 40 numara, 20 numara gibi yağları buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz burada her türlü yağı bulabilirsiniz. Burası çok büyük, aynı zamanda yan tarafı da var. Yine görüyorsunuz Yağlar şehri sizlere en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuşlar değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi her tarafta yağ değişimi var. Yine burası da aynı şekilde böyle yağ değişimi. Evet, ne diyoruz değerli dostlarımız? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Elbette ki Yağlar şehrinde kalın değerli dostlarımız.